Lan Tiki, aga bir plan yapmışım. Hoca gelince izle bak ne olacak. Dün herkes çıktıktan sonra hocanın çantasına böcek koymuştum. Burada açınca çığlık atacak. <laughs> Sorma vallahi, ben bile kendimden korkuyorum hacı.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Selamun aleyküm öğretmenim.
Günaydın çocuklar. Oturabilirsiniz.
Hocam sandalye yok. Yere mi oturak?
Tamam D S. Bu hafta dördüncü kez yapıyorsun bu şakayı.
Siz de dördüncü kez bunu söylüyorsunuz hocam.
Neyse, herkes kitaplarını açsın.
Aha böceği gördü lan galiba.
Kalemlerimi evde unutmuşum.
Bir dakika. Hoca kalemlerini evde unuttuysa böcek evde mi oluyor? Nasıl lan?
Hem neredeyim ben? Burası neresi? Hem oradaki de kim? Hemen yanına gitmeliyim. Hem sen de kimsin? Merhaba D S. Sen, sen kimsin? Ben, den korkmana gerek yok. Na, nasıl korkmayayım? Sen, sen çok korkunç bir yüzsün. Ah. Beni gören ilk herkes her zaman bunu söyler ama korkma. Çünkü ben senin kurtarıcınım. Sen benim neremden kurtarıcım olacaksın. Sen beni ilk kez görüyorsun. Hayır D S. S. Onlar seni sevmiyor. Ya o aptal arkadaşların yanında dur ya da seni değiştireyim. Hadi D S. Seçimini yap. T -t -t Tamam hacı. Ha ha ha. Ha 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 ha. Eğlence yeni başlıyor. Hadi işe başla.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Sana da oğlum iyi geceler.
Evet, uykumu alayım ki yarın okuluma gidebileyim.
Kalk lan ibiş.
Ne oluyor?
Merhaba müdür bey. Bugün Ömer'in babası beni aradı ve Ömer'in gece katledildiğini söyledi. Bütün mahalle ayakta, her gece uyuyamıyorlar. Ortalıkta bir canavar izliyoruz. Aman hocam dikkat edin. Bu canavarın ne olduğu
Bunun tadına bak lanet öğrenci. Pat. Ah, aptal İrem Hoca. Sen beni böyle öldürebileceğini mi sandın? İrem Hoca, İrem Hoca beni duyabiliyor musunuz? İrem Hoca. Bip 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 hala açmıyor. Bu hiç iyi değil. Hem de hiç iyi değil. İrem Hoca'ya ne olmuş olabilir ki? Ne olduğunu söylüyor. Onu öldürdüm. Bunu yapan sen miydin? Evet. Ve şimdi seni de öldüreceğim. Gidip, gidip bu telefon niye çalıyor? Hey Gafur, beni duyabiliyor musun? Dese, dese delirdi. Herkesi öldürüyor. Bu iyi değil. Hem de hiç iyi değil. Hemen bizim evin oraya gel. D S'ye ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Belki onun ne olduğunu öğrenirseniz belki ikimiz onu durdurabiliriz. Ama yalnızken onu durduramayız. Hemen buraya gel. D S'yi görürsen topukla. Tamam, hemen geliyorum. <gasps> Yardım et D S. Beni duyabiliyor Beni duyabiliyor musun? Bir dakika, sen bu buraya ne zaman geldin?
Eğlence yeni başlıyor.
Şimdi sizi de yok edeceğim. Bitirsin, bitirin işini, ha ha ha. Savaşı. Nasıl yani?